Arkadaşlar hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu dıbısa parkur yaptım. Elimle vuracağım. Netherite'la çok canı gider.
Hmm.
Evet. Hadi başladı. Ama şurayı geçiyor.
Bu ne? Hmm. Aha.
Evet.
Ne, ne yapabilirim acaba? Çok merak ediyorum.
Oğlum düzgün konuş la. Yani düzgün böyle normal.
Hadi. Ha, pardon. Pardon abi.
Tamam. Ben şuraya geçeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu.
Lan. Ben öldüm.
Allahu yallah.
Neyse geri doğacağım.
Ay. Ya lezzet kılıcını alacaktım da. Alamadım.
Bak sen olduğun yerde kal.
Niye?
Tamam mı? Hiç hareket etme bak adını görüyorum.
Ana. Dur bana lezzet kılıç geldi. Atıyorum.
At. Lavın içine at.
Neyse. Geleyim.
Lavın içine at.
Ben attım işte ya.
Tamam. Bekle yaratıcı yapayım. Orayı sen geçmeye çalışacaksın.
Hı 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 hı.
Evet. Bu arada hiçbir şey geçilmez. Geçilmezdi. Oo güzeldi. Tamam.
Çok kolaydı.
Burayı da geçersen adam.
Bu ne?
Evet bak. Lan lan yanlış. Tuzaklı sandığı seçtin.
Topraklar işe yarar.
Hayır alma toprakları.
Yeah. Evet.
Hadi alsana. Hadi hadi hadi.
Ne? Kolaysa o. Dur. Burada ne yazıyor? Gökyüzü. Gökyüzünü gör istedim. Ha. Arka.
İpucu şalter gerek. Bir ipucu daha veriyorum. Sana şalterin nerede olduğu daha ile ilgili. Gerilerde.
Ya. Buralarda mı?
Hayır. Sadece bunu verdim. Hayır buralarda değil.
Dur be.
Sandığı alma. Sandığı almak yok.
Tamam alacağım.
Onun altında da değil zaten.
Onu kırar mısın?
He?
Onu kırar mısın?
Bu arada bunun altında değil. Bunun altında direkt bedrock var.
Hmm. Burada hiçbir şey yok mu?
Tamam ipucu bir son ipucu. Doğduğun yerde, yerlerde.
Ya. Gerçekten.
Bir daha bu parkuru yap diye yaptım bu arada onu. Tamam.
Ambalaş. Ye ye ye. Öldüm. Yeniden doğ. E buradan niye başladım? Beni çek.
Ya dur ne yapalım biliyor musun? Bekle yaratıcı mod. Yatak koyacağız.
Evet dur ben buraya geçeyim mi?
Her yere yatak ol, checkpoint olarak yatak koyacağım.
Koy.
Beyin bedava.
Ben de şimdi çikolatamı yiyeyim.
Bak şu anda yaratıcı moddasın ya, hiçbir şey alma.
Yok almayacağım.
Tamam, burası birinci checkpoint. İkinci.
Ya! Tahir senin aklını seveyim. Vallahi.
Yeniden doğma noktası ayarlanıyor ya. Lan.
Tamam hadi beni ya.
Bekle.
Hadi. Hadi hadi. Ya senin aklını seveyim Tahir ya.
Bekle dur, ana kaya alayım elimi.
Hı?
Heh.
Ya lan lan.
Ne yaptım oğlum?
Kim?
Ben.
Şalter buldum gibi. Gibi gibi.
Ya.
Kesin orada.
Bir şey diyeceğim.
Arada şurada kesin.
Bekle arkadaşlar, bir iki dakika bekleyin. Ben Dıbıs'ın envanterine bakacağım.
Kesin burada. Kesin burada. Ne?
Bakayım. Göster envanterini.
Aa boş.
Tamam. Hayatta kalmadasın.
Hı.
Devam. üç, iki, bir, devam.
Hı.
Hadi. Bakalım.
Hmm.
Ben şu anda Dıbıs'ı göremiyorum arkadaşlar.
Burada.
Oo evet.
Anlamıştım.
Evet. Evet. Güzel ilerliyorsun Dıbıs. Yatağa dokun, yatağa dokun. Checkpoint olsun.
Dokundum zaten.
Tamam. Gel şimdi.
Ama e, şalteri kaybetmiyor muyum?
Sana geri veririm.
Heh. Tamam. Sakin.
Hemen koy oraya şalteri. Tamam öl oradan şimdi. Bekle checkpoint. Ha. Oha lan, nasıl ölmedin?
Ne oldu?
Neyse.
Nasıl ölmedim? Ne oldu?
Bekle dur, şalteri kırayım. Kapı açık kalmasın. Neyse. Hadi devam. Checkpoint al. Ben de alayım.
Aldım. Bu ne? Bu ne?
Bak ben buraya tabela koymuştum da gitmiş. Buradan bir tane hayvan alıp onunla devam edeceksin bu parkura.
Hmm. Ya! Bu ne? Bu ne?
Alamazsın ki. Oradan çıkmaya çalışırsın diye biraz daha bedrock anakaya koydum yani.
Tamam. Seçtiğim hayvan tavuk.
Hangisini seçeceksin?
Tavuk.
Tamam.
Tavuk her zaman işe yarar.
Bu yumurta yapmıştı da gitmiş.
Burada.
Tamam hadi ip ip al, iple bağlasana oğlum.
Hı.
Checkpoint al.
Şu ne ya? Lan?
O merdiven işe yarayacak.
Ne oluyor? Zombi sesleri geliyor. Arkadaşlar bu parkurla ilgili hiçbir fikrim yok bu arada. Am!
Bekle, dur. Ben geçmek için yaptım. O sandığı alma.
Niye?
Hatta al ama kullanmayacaksın yani. Aa dur orada dur, orada dur. Bak hiçbir şeye bakma, ben bunu yapmadım.
Ne?
Bak yaratıcı moda geçiyorum. Hiçbir şey yapma.
Arkadaşlar vallahi bu Tahir var ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Video olmadı video.
Pist. Oluyor oluyor.
Unutma. Hadi.
Bekle.
Zombiler var ya. Kesin bir yerde zombi var. Ya. Bu domuzu niye alayım ben?
İki dakika bir bekle. İki dakika bir bekle.
Tamam. Bir, iki dakika bekledim.
Lan.
Hmm. Meryem. Şöyle bir şeyler yapayım. Aman aman aman.
Bekle iki dakika. Bak bakıyor musun? Bakıyorsun.
Görmedim. Vallahi hiçbir şey görmedim.
Bak bakma.
Aa bir şey duydum. Zombi sesi. Ve tavuk sesi.
Oraya daha sonra geleceğiz.
Hmm. Son parkur için kaç parkur kaldı?
Bilmiyorum, az kaldı.
Hmm.
Yani çok yapamadım maalesef.
Hadi geliyorum.
Gelme dur. Gel. Bekle dur.
Parkur hayatta kalmada yapmasam ne olur?
Evet hadi. Bekle dur dur.
Ne?
Hayatta kalma, hayatta kalma.
Düşmeyeceğim ki. Bismillah. Tamam. Ah, tamam. Çok iyi. Daha sandım. Hani? Bunun için mi?
Ay dur bekle, ben sana bifteklerini ben almışım. Attım oraya, gelip alırsın.
Gerek yok. Hadi tavuk gel. Tavuk niye gelmiyor?
Ya gelir o, boş ver.
Tavuk.
Gelmese de olur. Yani ben onu böyle boş boşuna yaptım.
Tamam.
Tavuk geldi mi? Hı.
Neyse gelmeyelim.
Evet. Checkpoint'ini al.
Tamam. Bunu ne?
Aldın mı?
Hı hı.
Checkpoint'ini aldın mı?
Bunu yap.
Ha?
Malzemeleri ben sana vereceğim. Sen isteyeceksin.
Vereceğim. Tamam, biraz bekle.
Bu ne?
Evet. Bak bunu yapacaksın. Malzeme gitti. Bak böyle su böyle blokta duruyordu. Onu yapacaksın. Malzemeleri ben sana vereceğim.
Ben ne yapacağım?
Hadi.
Ha, bunu mu yapacağım?
Ya bir blok, bir blok şeklinde su koydum oraya. Gitti ama. Onun, onun, onu yapacağım. Malzemeleri sen isteyeceğim, ben vereceğim.
Ben mi isteyeceğim şimdi?
Evet, ben sana vereceğim.
Tamam. Su kovası.
Ne?
Su kovası.
Anneannem bana su vereceğim de. Bu benim.
Kaçmak için kullanabiliriz su kovası birliği.
Anne. Ben şu anda yemeyeceğim.
Evet. Piston.
Tamam, piston mu?
Evet, piston.
Kaç tane?
Dört tane.
Tamam, bekle. Ne yapayım? Tabii yapabilir miyim ama? Şarjım bitti.
Tahir şar şarjın kaç?
Şarjım dokuz.
Ha, bunu taksın.
Gel.
Hadi.
Şimdi.
Anne Hamza takıyor şimdi.
Benim şarjım yüzde sıfır. Evet al. Evet. Bitti mi, bu kadar mı? Anne şimdi sıra.
Yok, Kızıltaş.
Hı?
Kızıltaş.
Kızıltaş bende yok.
Nasıl yok? O zaman şalter.
Yok. Kaç tane?
Dört tane. Bak bak bak. Hı. Hı.
Bu arada arkadaşlar ne olur benim videomu da izleyin. Ne olur. Dıbıs'ın videosunu izledik, izleyen kişilere söylüyorum. Ne olur benim videolarımı izleyin. Ne olur. Bak mutasyon geçirmiş insan yazarsanız oluyor.
Oldu mu?
Ben bilmiyorum.
Şunu kır. Şunu kır.
Yardım ettim sana.
Tamam.
Kıralım mı şimdi?
Oldu mu? Bak oldu.
Evet, bu turu da başardın.
Ha.
Senin için kapıyı açıyorum. Şalterleri bana ver.
Şalterleri açarım. Çek.
Checkpoint al.
Checkpoint.
Dur şunu.
Evet onu alacağım.
Tamam. Şimdi zamanı geldi arkadaşlar. Vallahi olacağım.
Bence o altın elma yerine kılıcı al.
Hı.
Açıyorum kapıyı.
Aç. Gel.
Bak açıyorum.
Hani?
Açmadım. Ha.
Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Kaç tane var? Kaç tane var? Kaç tane var? Küçük zombi. Küçük zombi. Küçük zombi. Küçük zombi.
Açıyorum eşyalarını.
Küçük zombi. Bir dakika. Al.
Lan bana geliyorlar.
Sana gelsinler.
Lan bana niye geliyorlar?
Git. Git.
Ya benim o
Peşimi bırak.
eşyalarını kaybettin. Kaybettin.
Ya benim eşyalarımı onlar almış.
Tamam bak. Şimdi sana tavan tavana gel, ben sana yeni eşyalar vereceğim.
Ya bir tane zombi kılıcımı almış o. Ben nereye geleyim?
Tavana. Bak açtım orayı.
Hı. Bir dakika. Ben nasıl savaşayım?
Bekle hadi. Kılıcını attım.
Hı hı. Dur.
Hadi kalkan da veriyorum.
Aha.
Bir dakika.
Hadi başka?
Bir dakika.
Ha zırh. Ben de sen bana demir zırh ver. Set.
Tamam.
Demir set var evet.
Hadi sana acıdım. Hem pantolon da veriyorum.
Ha işte direkt set var.
Bekle ben de şuradan netherite giyeceğim. Bana vuruyorlar.
Ha kendine neden giydiriyor ya? Bence beraber savaşalım ya.
Beraber değil. Kendime kalkan alayım.
Hadi. Tamam mı?
Ha?
Ben gidiyorum.
Yok gitme dur. Daha altın elma vermedim.
Başka ne var? Büyülü ver.
Tamam.
Hadi. Abbo. Hadi başka? Tamam mı? Gidiyor muyuz?
Bekle dur şu. Bak başlı, başlatıyorum.
Dur. Başlat.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan ben ölüyorum.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Lan beni kurtar, yarım kalbim var.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Aha! Hepsini öldürüyorum. Ha.
Lan yanlışlıkla bana vurayım deme.
Ne bileyim.
Öldüm.
Öldün mü?
Eşyalarım eşyalarım.
Aa, ben seni öldürmüşüm.
Lan nasıl?
Yanlışlıkla. Benim canım gitmiyor.
Lan hepsi benim yanımda.
Ha.
Arkadaşlar. Lan bana niye vuruyorsunuz? Kafayı yiyeceğim. Lan beni kurtar.
Hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ya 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 ya. Ya. Her şeyimi aldılar. Yo. Yo. Yo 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 yo.
Artık elinle mi takip edersin?
Yo. Yo. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Ay bir dakika. Kaç. Kaç. Ambalaj. Ben gidelim.
Sana son bir şans tanıyacağım.
Ya yu ama son, son şans ne? Ya sen yap, sen yap, hadi sen yap.
Yok. Şimdi sana çok iyi bir şey vereceğim.
Allah Allah.
Şans vereceğim. Artık bunu da yaparsan yaparsın. Yapamazsan Allah'a emanet.
Abi gidin. Allah Allah.
Bekle. O tavan açmıştım ya, tavana gel.
Sen kime mi?
Ha, gel buraya.
Ama ne yapayım?
Bekle. Hmm.
Bu ne? Sen de ne ya Allah Allah. O kadar zor olacağını bil de. Öyle dene.
Evet, şimdi sana eşyalarını veriyorum. İki dakika bekle. Gel. Neredesin? Gel.
Ver.
Buraya gel. Buraya gel gel.
Geliyorum bekle.
Buradayım. La buradayım, gel gel.
Ne yapıyorsunuz lan zombiler?
Ya gel gel. Eşyalarını vereceğim.
Geldim. Sen de ver.
Bak bir tane ölümsüzlük totemini şu el tarafından tut, tamam mı?
Hı.
Aa dur, ben de kendime bir sürü ölümsüzlük totemi alayım.
Bana verdiğin için teşekkürler.
Bekle.
Sen önce bana mı veriyorsun?
Neyi?
Bunları.
Neyi?
Elmas gözlük için teşekkürler.
Evet.
İki tane.
Nasıl?
Dur bek. Şimdi bekle. Hayatta kalma moduna geçiyorum ama hemen gitme. Sana ipucu vereceğim. İlk önce altın elmaları ye.
Hı. Hı hı. Biliyorum da sen beni yapmadığın için. Ben hazırım.
Valla ben çok yiyorum. Bende çok var, altmışlık var.
Ben şu an on beş tane var. Hadi.
on beş tane mi?
Hı.
Altın elma.
Aha, büyüle.
Ha, tamam. Hadi başlıyoruz.
Ama şimdi.
Hazır mısın? Atla. Bekle.
Hadi sen atla. Öldür Tahir.
Sen öldür oğlum, ben sana
<laughs> Allah'tı.
Sen öldüreceğim vallahi. Ben yapmıyorum hiçbir şey.
Ne, nasıl öldü? Ama.
Oğlum ölümsüzlük totemin yok muydu?
Hayır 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 hayır. Ye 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 ye.
Kalkanını taktın mı sen?
Taktım. Valla. Yo! Netherite zırha bak.
Var mı lan?
Netherite zırhlı zombi var.
Bekle dur, onu ben öldüreyim. Kalkanlı zombi de var.
Evet. Benim kalkanım almış.
Netherite'a beni almış.
Hayır hayır hayır. Hı.
Gel benimkileri de öldür. Aga be, beni öldüremiyorlar.
Niye?
Bekle lan, ben şu ölümsüzlük totemini takacağım. İlk defa. Ölmüyorum da ki. Bir de ölsem.
Ya kaç tane de daha gelecek.
La benim kalbim gitmiyor.
Benim de orada gitmiyordu biliyor musun?
Sen beni öldüremiyor musun? Sen beni öldüremiyor musun? Sen bok.
Hadi gel. Daha geliyorlar.
Bekle dur, sen şu Netherite'lı beni öldürsün. Bekle. Merak ediyorum.
Şaka şaka şaka.
Bakayım ölüyor mu? Ölmüyorum lan.
Netherite bana saldırıyor şu an.
Öldüler.
Ha.
Lan.
Ama daha burada var ya.
Bekle dur, beni öldürsünler. Diyeceğim.
Hı.
Başka kaldı mı?
Var. İki tane daha var.
Bekle dur bak, şu beni öldürsün. Öldürme bak beni.
Oy canım benim. Oy. Oy. Oy.
Öldürme.
Oy.
Oha lan hırsız totemine bak. Hadi öldür öldür şunu.
Ben mi?
Evet.
Neredesin? Ha, gel. Kazandın mı?
Bekle. Lan.
Gel. Gel sen gel.
Gel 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 gelebiliyor musun?
Şaka şaka.
Lan kapı. Lan. Evet.
Gel Pok. Gel gel. Gel Pok.
Gel.
Gel. Gel gel. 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 Cana gidiyor mu senin? Ne oldu?
Bekle.
Ha. Ha. Yeah, kazandım. Ne oldu, ne oldu?
Dur.
Ne oldu? Şaka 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 şaka. Pok yine öldü Pok.
Gel gel gelsene.
Aa, senin kalkanın var bana ne?
Gel gel.
Şaka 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 şaka. Kaçtım. Hadi vursana, hadi vursana. Hadi vur. Hadi vur.
Gel bak.
Hadi vur.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi.
Goodbye. Teşekkürler.
Yani teşekkür ederim.
Ve görüşürüz.